21 Haziran 2025 günü yapılacak olan Amasyaspor Futbol Kulübü olağanüstü Genel Kurul Divanı'nın İbrahim Kurt, Osman Tok, Musa Güneş'ten teşekkür ediyoruz. Araba teklif ederiz diyorlar. Cemal İçel, Nihat Çelik, Oktay Bütüner, Cemal Kaya, Ali Özkan ve arkadaşları divan heyetini onaylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler yok. Divanı lütfen Osman Bey buyurun. Ben de masaya geçiyorum. Arkadaşlar gündem gereği açılış yoklama yapıldı. Açık yoklama zaten çoğunluk aramaksızın yapacağımız daha önce ertelemiştik. Yani 24.5 gününden bugüne ertelemiştik onu. Heyet teşekkür edildi. Saygılı İstiklal Marşı okundu. Geçen hafta dediğim 24.5 25 günü burada faaliyet raporunu, denetleme kurulu raporunu okundu ve ibrasını yapmıştık. Tabii biz daha önce 29+9 şeklinde yönetim kurulu asıl 29, 9'da yedeğimiz vardı. Başkan adaylarımızla görüştüğümüz zaman yönetim kurulu sayısının çok olduğunu, bunun düşürme durumu söz konusu olabileceğiyle genel kurulumuza tüzük değişikliği maddesinde koyduk. Ama burada size bir şey söylemek istiyorum. Yani gündem buydu ama şu anda geçen hafta hemen gene bize ulaşan bir dilekçemiz oldu. Başkanımız Seyfettin Öztürk il dışında şu anda. Kendisi 13.8.2024 gününden bugüne kadar yürütmekte olduğum Amasyaspor Futbol Kulübü Başkanlığından işlerimin yoğunluğu dolayısıyla istifa ediyorum, saygılarımla diyor. İstifa dilekçesi divana ulaştı bize. Başkanımıza da bugüne kadar yaptığı faaliyetlerde, çalışmaların dolayı biz divan olarak teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii en kolay şey arkadaşlar hani şu anda başkan adayımız yok deyip işi kayyuma götürmek ama tabii bu konuyla ilgili çalışmalar şu anda devam ediyor. Benim sizden istirhamım genel kuruldan, divan olarak da böyle. Biraz önce telefon görüşmeleri yaptık. Bir 15 dakika önce yaklaşık. Bir hafta daha izin genel kurulun vermesi istendi. Biz oturumu önümüzdeki cumartesi günü yani 28.6.2025 günü toplanmak üzere tekrar oturumu kapatıp Amasyaspor'u düşünerek, Amasyaspor çıkarlarını düşünerek erteleme düşünüyoruz. Divandaki arkadaşlarımdan ricam bu. Sizlere de bunu paylaşmak istiyorum. İnşallah önümüzdeki hafta başkan adayıyla, yeni yönetimle beraber hep beraber genel kurulumuzu yaparız. Yolumuza emin adımlarla devam ederiz diyorum. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Sorusu olanlar varsa lütfen söyleyebilir.
Var. Adayımız var mı şimdi? Telefon görüşmesi yaptık diyorsunuz da.
Telefon görüşmesi yaptık. Adayımız var. Bir iki tane adayımız var. Adaylardan birisi kesinleşecek mecburen. Tabii yani şu anda şunu yapabilirdik. İstifa dilekçeleri var. Derdik ki arkadaşlar hemen yani mevcut aday da yok, kayyuma gidebiliyoruz diyebilirdik ama işin o en kolay kısmı. Ama işte değilse bir hafta daha telefon görüşmesi yaptık dedim ya. Yani bu işi sürükleyen arkadaşlarımız, yetkililer iki tane aday üzerinde çalışmaları devam ediyor. Birisini kararlaştıracaklar. Önümüzdeki hafta hep beraber adayımız da gelecek buraya yönetim listesiyle beraber yönetim listesi size arz edeceğiz. Yola devam edecekler.
İnşallah.
Görüştüğümüz, şu anda görüştüğümüzde 15 dakika önce görüştüğüm bu, öyle söyleyeyim size yani.
İnşallah sözlerinde dururlar.
Hı hı.
Sözlerinde dururlar inşallah.
Yani arkadaşlar kayyum son çare biliyorsun.
İnşallah sözlerinde dururlar.
Kayyuma da bırakmaz. Taraftar olarak biz alırız. Amasya'nın çocuklarına çıkarız. Alnımız dik, başımız dik şekilde o şekilde düşeriz bal gibi.
Yani tabii ama spor sahipsiz kalmaz.
Heh. Elbet bir çıkar bir babayı.
Bugüne kadar kesinlikle, bugüne kadar tabii biz divan olarak da, siz genel kurul üyeleri olarak da Amasyaspor'a çaba gösteren, işte maddi manevi destek sağlayan tüm arkadaşlardan ben aklıma gelenleri paylaşmak istiyorum.
Taraftarlardan çıkar. Alır. Memleketin çocuklarını toplarız. O şekilde devam ederiz.
Mustafa Ödübek geldi, özverili bir şekilde çalıştı. Ümit Ağaç geldi, İbrahim Karaman geldi, Aristan Üzüm geldi, Seyfettin Öztürk daha yeni bıraktı biliyorsunuz. Nihat Uluslu abimiz Amasyaspor hizmet etti. Ben tabii ahirete intikal edenler Allah'tan rahmet diliyorum. Şu andakilere çok teşekkür ediyorum. Hepiniz adına, Amasyaspor camiası adına teşekkür ediyorum. Amasyaspor sahipsiz kalmaz, öyle söyleyeyim. Zaten şu anda yetkililerimiz bu konuyla ilgili biraz önce dedim ya, 15 dakika önce bize bildirdiler. Biz öyle deyince seve seve dedik. Divan olarak bu sorumluluğu alıyoruz dedik. Bir hafta şu anda genel konumuzu erteliyoruz. Önümüzdeki hafta inşallah tekrar tekrar söylüyorum. Başkan adayımızla, yeni yönetimle yola devam ederiz. Amasyaspor'a başarılar diliyorum arkadaşlar. Divan olarak da. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Amasyaspor bir sevda. Herkes işi gücünü bırakıyor, geliyor. Doğru mu yani? Hem işte tribünlerde hem burada.